Bir hocamızın ilginç bir tespiti var. Ebeveyn çocuk çatışmalarında dedi. Eğer ebeveyn aşırı seküler laikse çocuk gıcıklığına bir tarikata gidiyor, bağlanıyor. Aile çok dindar, muhafazakar, çok sıkıysa da çocuk en uçtakine gidiyor. Niye? Aileyi gıcık etmek için.
Kıymetli Erkam Radyo dinleyicileri, değerli erkamtv izleyicileri, yeni bir Kültürden İrfana programıyla yine sizlerle birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi, ikramı, inamı ve izzeti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah. Kıymetli dostlar, Kültürden İrfana programında hayatımızın öne çıkan kelimelerinin kültür ve irfan gözüyle değerlendirmesini yapıyoruz. Bu anlamda kıymetli bir programcımız, konuğumuz var. Abdurrahman Topbaş Bey. Onun düşüncelerini, onun fikirlerini sizlerin istifadenize sunuyoruz inşallah. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz Abdurrahman?
Şükürler olsun. Sizler iyisiniz.
Hamdolsun, ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Bir önceki programı kapatırken iç depremlerimize değinmiştik programda.
Evet. Hı hı.
Sonra programı kapatırken iç depremlerle alakalı konuşurken bir sonraki programda musikiye değinelim demiştiniz.
Doğru.
Herhalde bu iç depremle belki bir ilişkilenecek mi, ilişkilenmeyecek mi ben de merak ettim. Ama hayatımızın öne çıkan belki çok önemli bir kavramı da musiki. Bu programda musikiye değineceğiz inşallah.
Doğru. Netameli bir alan.
Haliyle.
Evet. Netame nedir? Belki hep böyle dil konuşuyoruz ya, oradan da şey yapabiliriz.
Evet. Güzel de oluyor böyle.
Evet.
Evet.
Netame esasında bugün diplomaside, hukuk dilinde çok kullanılıyor. Netameli yani neresinden tuttuğunda neresi yıkılacak, neresi sağlam kalacak gibi bir mana içeriyor.
Çetrefilli.
Çetrefilli.
Hı hı.
Çetrefilde biraz böyle zorluk da var şeyde ama yani uğraşma gerektiren şey.
Hı hı.
Netame o konuya girip girmemekle de alakalı bir şey.
Hı hı.
Sanki netame azıcık daha farklı çetrefilden gibi.
Yani netameli konu girmemen gerekiyor çünkü şöyle girmen lazım ama bir taraftan da girmemen lazım. Çünkü çok hassas noktaları var anlamında.
Evet. Doğru. Doğru.
Musiki bunlardan bir tanesi mi?
Şimdi önce kim musikiden ne anlıyor? Kim müzikten ne anlıyor? Buna bakalım.
Tamam.
Bizim bir üst kuşağımız.
Hı hı.
Müzik, musiki ne anlıyor? Bizimki ne anlıyor? Bizim bir alt kuşak ne anlıyor? Çocuklar ne anlıyor?
Evet.
Yani çocuklar derken işte lise ve altı çağ ne anlıyor?
Hı hı.
Böyle üste üste katman katman gidelim.
Peki.
Şöyle bir şey var. Çünkü niye bunu gitmek zorundayız? Özellikle teknolojiyle birlikte müzik dinlemek her alanda ve her yerde ve her zaman hale geldi.
Evet.
Özellikle şu Bluetooth kulaklıklardan sonra yoğun bir şekilde kulak iletişimi devam ediyor. Öyle diyelim. Mesela eskiden ben hatırlarım, özellikle Türk dünyasına Gittiğim zaman Avrupa'da gördüm. Mesela metrolarda kitap okuyanlar vardı.
Evet.
Kitap alır.
Hı hı.
Kadın erkek fark etmez. O metro kitabıdır o. Ne demek metro kitabı? Çünkü evine her gün sabah ve akşam gittiği için o saat diliminde metroda.
Hı hı. Hı hı.
Ne yapayım? İşte 3 sayfa, 5 sayfa, 7 sayfa kitap okuyayım diye böyle metroda bitirilen kitap çoktur.
Çoktur.
Bizde çok yaygın değil maalesef. Çünkü bizim toplumumuz okuma değil de dinlemeye yatkın.
Hı, evet.
Müzikle tabii.
Biz kulaktan besleniyoruz.
Onun için Mevlana Hazretleri Bişnev diye başlıyor. Dinle.
Dinle.
Bana göre tasavvufçuluğu, din adamlığı, alimliğinin dışında müthiş bir sosyolog ve psikolog kendisi ve içinde bulunduğu toplum biliyor.
Hı hı.
Nereden biliyor?
Hı hı.
Sadece Anadolu'ya ait bir şahsiyet değil.
Hı hı.
Orta Asya'dan çıkıp Anadolu topraklarına gelmiş ve o yani Turan, İran, Anadolu'yu görmüş, oradaki toplumları hepsini, oradaki hem Müslüman toplulukları hem Türk toplulukları hepsiyle bir muhataplık olmuş ve buradan müthiş bir tecrübe edinmiş.
Hı hı. Hı hı.
Bu tecrübeyle konuşuyor.
Bugün Amerika'da en çok satan bestseller kitapların başında neredeyse Mevlana'nın kitapları da ve sözleri de geliyor.
Evet. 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 Bu arada 17 Aralık'ta da Şeberuz törenleri var.
Evet. Törenler oluyor. Evet.
Şimdi mesela orada bir musiki var.
Evet.
Oradan başlayalım.
Hı hı.
Mevlevi müziği diyelim.
Hı hı.
Caiz diyen var, değil diyen var. Neye göre?
Müziğin kendisine de caiz değil diyenler var, demeyenler var.
Yani şöyle işte söylediğim gibi katmanların eğitimleri itibariyle değerlendirmeleri, aldıkları bilgiler, hayat şartları.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Şimdi kitaptaydı, o kitaplar bitmeye başladı. Niye bitiyor?
İnsanlar sürekli müzik dinliyorlar ve kulaklarında bir şey dinliyorlar.
Onu dinliyor, müzik dinliyor.
Evet.
Sesli makale, sesli kitap vesaire onlar dinliyor ama sesli kitapta dinlediğinizde hafızadaki kaydı daha zayıf.
Sesli kitaplar var. Evet.
Çünkü görsel hafıza, yani fotoğraf çekiyor ve onu beyne yolladığında daha güçlü oluyor.
Hı hı.
Yani hem göz hem duygu paylaşımı oluyor.
Hı hı.
Kayıt daha güçlü.
Evet.
Mesela şöyle bir şey diyeyim. Dil öğrenirken İngilizce, Arapça, Farsça, Rusça, Fransızca ne öğreniyorsunuz? Kelimeleri yazıp cümle içerisinde kullanırsanız o kelimeyi unutmuyorsunuz.
Evet.
Ama duyduğunuz kelimeyi, duyduğunuz manasını sordunuz, tam şey yerleşmiyor.
Hı.
Onun için yani asıl olan tabii görmektir.
Hı hı.
Ama artık görmeden işitmeye doğru geldik.
Hı hı.
Şimdi işitmede de o kadar bir yoğun bombardıman var ki bunun içerisinde esasında şu an müzik aynı zamanda bir terapi olarak kullanılıyor. Ve geçmişte de var mıydı?
Kullanıldı, evet.
Kullanılan ama geçmişte salt terapiydi.
Hı.
Yani sırf bir tedavi metodu vardı müzikle ki bunu Edirne'deki, hatırlamıyorsam ismi Bimarhane, orada temsili olarak bugün hala gösterilmiş.
Bimarhanelerde, bimarhane. Evet.
Özellikle psikolojik sorunları vesaire olan insanlar o şekilde tedavi etmişler.
Hı hı.
Bugün de müziğin yaygın olmasının sebebi bir tanesi de bu.
Hı hı.
Adam çok sinirleniyor mesela, bilmem işte Falan enstrüman diyor beni rahatlatıyor diyor, onu dinliyor veya uyuyamıyor onu dinliyor ama sadece bunun için değil, her yerde ve her zaman müzik.
Hı hı. Dinlendiren ne peki Abdurrahman Bey?
Şöyle esasında kişinin ruhuyla alakalı, ruhunu okşayan neyse onlar rahat ediyorlar.
Evet. Hı. Bu müzikteki söz de olabilir. Müziğin kendisi de olabilir. Yani musikinin kendisi de olabilir.
Tabii yani buna seda diyoruz biz.
Seda. Evet.
Seda, seda tabiri güzel bir şey.
Tamam. Hı hı.
Yani bazen enstrüman, bazen insanın ağzından çıkan sözler, onun yumuşaklığı, akışkanlığı vesaire.
Hı. Hı hı.
Yani hani eskilerin tabiriyle Müslüm Baba'yı dinleyip rahatlayan da var.
Evet.
Neyi dinleyip rahatlayan da var.
Evet. Kaval sesi dinleyip de rahatlayan var.
Kaval dinleyip rahatlayan da var.
Evet, değişiyor.
Bu tamamen kişiyle alakalı bir şey. Ruh haliyle alakalı bir şey.
Hı hı.
Şimdi evet, müzik haram mı? Daha böyle sert yerden girelim.
Çok sert. <laughs> Evet.
Peki müzik haram mı?
Müzik haram mı?
Tamam, müzik haram diyelim. Özellikle genç kuşak her türlü müziği dinliyor. Yani dindar gençler için konuşuyorum.
Evet.
Her türlü müziği dinliyor.
Hı hı. Evet.
Dijital ve küresel bir bombardıman var.
Hı hı.
Biz de o bombardıman, bir sel var.
Evet.
Daha böyle <laughs> güzel bir tabir kullanıp bombardıman sert oluyor.
Hı hı.
Bir sel var. Sen de bu selden kendine düşen payı alıyorsun.
Hı hı.
Peki bir, abi yapacak bir şey yok. Müzik caizdir mi diyelim?
Hı hı.
Veya müziği sınıflandıralım. Bunlar caizdir, bunlar değildir. Veya bunlar dinlenilmeli veya bunlar dinlenilmemeli diye bir...
Hı. Caiz değil diyen niçin caiz değil diyor ve onun caiz dediği türden de müzik yok mu diye araştırmalı muhakkak oluyor.
Evet, evet.
Evet.
Peki enstrüman çalmak.
Evet.
Bu sefer ona da geliyor sıra.
Hı hı.
Yani
Ney var mesela?
neyden tut, rebap'a, efendime söyleyeyim, kanuna kadar bir sürü şey var.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bunlar hepsi tasavvuf musikisinde kullanılıyor.
Evet.
Hı. Peki buradan nasıl bir çıkış yapacağız?
Tasavvuf musikisi de müzik oluyor mu?
Şimdi musiki ile müzik aynı kelime esasında.
Evet. Hı.
Ama kendi içimizde sanki musiki biraz daha böyle hafif, elit, daha seçkin, özel alanlar gibi.
Daha elit, daha seçkin. Evet. Evet. Evet, evet.
Müzik ise içinde her şey var.
Evet.
Pop da var, o da var, bu da var, hip hop da var, hepsi var gibi bir ayrım var şeyde ama kelime olarak baktığınızda aynı şeyi ifade ediyor.
Hı hı. Evet.
Biz Türkçe'de bunu biraz ayırmışız, farklılaştırmışız.
Ayırmışız. Hı hı.
Buradan bir çağrı yapalım. İlim adamlarımız, ulemamız bu konuyla ilgili biraz dertlensinler.
Hı hı.
Şimdi caiz değil demek en kolay şey hayatta.
Evet.
Katılım bankası caiz değil, o caiz değil, bu caiz değil. Tamam abi. Peki nasıl ticaret yapacaksın?
Alternatif.
Müzik caiz değil, tamam.
Ama alternatif, evet.
Çocuğunun müzik dinlemesini nasıl engelleyeceksin? Engelleyebiliyor musun? Hayır. Sen caiz değil dediğinde ne yapıyor? En uçtakine gidiyor.
Tabii. Evet.
Bunu maalesef toplum görmüyor.
Hı hı.
Yani aileler için soruyorum. Ebeveynler, özellikle 50 yaş civarı ebeveynler bunu görmüyorlar.
Hı hı.
Çocuklara baskı uyguluyor. İşte baskı uyguladığında da tam tersine gidiyor. Bir hocamızın ilginç bir tespiti var. Dikkatimi çekti.
Hı hı.
Tespit müthiş. Ebeveyn çocuk çatışmalarında dedi. Eğer ebeveyn Aşırı seküler laikse çocuk gıcıklığına bir tarikata gidiyor, bağlanıyor.
Hı hı.
Aile çok dindar, muhafazakar, çok sıkıysa da çocuk en uçtakine gidiyor.
Hı.
Niye?
Tepki olarak.
Aileyi gıcık etmek için.
Hı.
Bakın buradan onlara da bir çağrı yapalım.
Evet.
Aileyi gıcık etmek için. Onun için böyle artık baskıların, sıkılamaların vesairelerin dönemi bitti.
Evet.
Bu her iki taraf için. Çocuğunuzla, evladınızla içinde bulunduğumuz yüzyıla uygun bir düzlemde ilişki kurmak zorundasınız.
Hı hı. Hı hı.
Zorundayız hepimiz.
Evet, hepimiz.
Evet, ulema meselesine gelirsek ulemanın ağzından çıkacak kelam toplumun mevcut durumuna uygun olmalı.
Hı hı.
Yani mevcuttaki toplum durumu ne?
Hı hı.
Ve ben bunlara neyi nasıl söylersem bunlar daha iyiye doğru, daha doğruya, hakka ve hakikate doğru mesafe aldırırım, yaklaştırırım diye düşünmesi lazım. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de musaytir diye bir tabir var.
Hı hı.
Yani bir böyle zorlayıcı, zorba vesaire, yani daya kötekle bu iş olmaz diyor Cenab-ı Hak.
Hı hı. Güzel sözle, güzel söylenmiş sözle ikna edeceksin.
İkna edeceksin, sevdireceksin.
Evet.
Ondan sonra bunun bir cezalandırma, bir kızma, öfke kısmı olabilir.
Hı hı.
İş bir yere gelir, orada da o gereklidir.
Evet.
Bu hayatın gerçeği.
Evet.
Eğer böyle bir şey olmasa zaten mahkemeler olmazdı, polis <laughs> teşkilatı olmazdı.
Doğru. Usul esastan önce gelir diyorsunuz.
Evet.
Bir şeyi söylerken o usulle, iyi bir usulle söylemeniz gerekiyor.
Tabii şimdi içinde bulunduğumuz dönem itibariyle baktığımızda, bu dönem itibariyle insanları ikna ettiğinizde ve sevdirdiğinizde herkesin peşinizden geliyor.
Evet.
Ama bir duvar örme üzerine bir o bitti. Duvar örme eskiden de. Evet, eskiden hayat şartları öyleydi. Söylediğim gibi bak çok basit bir şey söyledim. Yani bizi takip edenler eğer böyle bir tecrübe yaşadılarsa, yurt dışına gidip geldilerse görmüşlerdir.
Hı hı.
Kitap okundu eskiden. Şimdi kitap bitti. Herkesin kulağında kulaklık var.
Evet.
Onunla takip ediyorlar dünyayı ve hayatı.
Hı hı.
Biz de bunun içerisindeyiz. Yani yolda giderken şu konu ne oldu diyorsun.
Hı hı.
Telefonla girip açıyorsun, sesi dinliyorsun.
Bir de şu var Abdurrahman Bey. Hani dediniz ya Avrupa'da metrolarda insanlar kitap okuyorlar. Biz okumuyoruz demiştiniz ya.
Evet.
Şimdi Avrupa'da insanlar kulaklıkla dinliyorlar, biz de dinliyoruz artık. Yani artık Avrupa'da var bizde yok diyemiyoruz.
Evet.
Orada ne varsa burada aynısı oluyor.
Şimdi dünya müthiş bir ortak bir zemine doğru gelmeye başladı.
Evet. Evet.
Artık o toplumlardaki daha önce konuşmuştuk.
Hı hı.
Yani kültür ve dildeki farklılıklar çok hızlı kapanmaya başladı.
Evet, evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Yani bu esasında bir tehlike çanıdır. Buna dikkat etmek lazım.
Avantajları da var ama dezavantajları da var. O tehlikelere dikkat etmek gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani işte ulemamız, ilim adamlarımız bu çerçevede bakmaları gerekiyor ve doğru bir alan oluşturmak zorundayız.
Evet, tam buradan bakmaları gerekiyor. Hı hı. Hı hı.
Bu toplum, bu nesil ve bundan sonraki nesil, kuşak müzikle ne yapacak?
Hı hı. Evet.
Yani
Bir kere müziksiz olmayacak zaten.
Itri'nin selavatında kaldık.
Evet. Hı hı.
İtri'nin salavatına kaldık. Allah rahmet eylesin.
Amin.
Yani salavatı o kadar güzel bir şekle getirmiş ki su gibi akıyor.
Çok güzel. Evet. Hı hı. Evet.
Yani ibadet kısmı bir yana su gibi akan bir şey.
Evet.
Muhtemel ki onun döneminde de bir takım hoca efendiler bitti. Ne ya bu böyle dini ne hale getirdi, salavatı ne hale getirdi ama bambaşka bir yere getiriyor yani.
Hı hı.
O namelendirmesi ve gerçekten evet salavat her zaman insanın gönlünü açar, rahatlatır ama nameyle işte itri bambaşka bir hale getirmiş.
Evet, evet. Hı hı. Ama nameyle söylediğinizde direkt etkiliyor. Tabii ki. Bambaşka. Evet.
Bunu bir de hafif bir enstrüman eklediğinizde buyurun size bir terapi.
Hı hı. Evet. Gerçekten öyle.
Tabii şöyle bir şey var. Burada Gazali yüzyıllar önce bence ana noktayı belirlemiş. Dinlediğiniz şey hak, hakikat, yaradan tarafına mı çekiyor? Tamamen dünyevi ve şehvi, nefsani arzular tarafına mı çekiyor? O tarafa çekene haram demiş, caiz değil demiş.
Hı hı.
Öteki tarafa çekene helal demiş. Bunun üstüne daha bir şey konuşulur mu? Konuşulabilir tabii. Yani bunu konuşmak esasında işte bizim gibilere kalıyor.
Tam burayı konuşmak lazım işte. Bizi ne uzaklaştırıyor, ne yaklaştırıyor?
Esasında ilim adamlarının oturup bunu tartışması lazım, konuşması lazım.
Evet.
Sinema da bunun peşine geliyor çünkü iç içe artık.
Hı hı. Tabii müziksiz olmaz sinema mesela.
Müzik, eğlence sektörü dediğinizde içinde sinema vesaire şey de var. Onun için bence ilim adamlarına çok iş düşüyor.
Hı hı.
Kesinlikle bu konuya oturup bakmaları lazım. Yoksa şöyle olacak. Zaman geçtikçe onlar yaşlanacaklar.
Hı hı.
Yaşlandıkça öbür tarafa seyahate çıkacaklar. Kendileriyle birlikte o fikir de bitecek. Dindar toplum için konuşuyor. Artık dindar toplum için müzik konusu kapanmış olacak. Herkes kafasına göre takılmış olacak.
Hı hı.
Çünkü bu konuda bir söz söyleyen kimse kalmayacak.
Hı hı.
Veya çok küçük bir kesim şey yapacak. Bu noktadan bakınca da müziğin, musikinin tamamına haram veya tamamına helal, caiz deme imkan ihtimalimiz yok.
Yok.
Bunun içerisinde bir sınıflandırma yapmak lazım. Ve insanlar kimi diyebilir ki kimine göre bu caizdir, kimine göre bu değildir. O da ayrı bir şeydir. Çünkü zaten fetva dediğiniz şey, hüküm dediğiniz şey içinde bulunduğunuz şartlara, topluma, kişilere göre değişebiliyor.
Hı hı. Evet.
Yani bu noktada en sıkı kişi Hazreti Ömer.
Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam Medine'de kıtlık oluyor. Hırsızlık cezasını hafifletiyor. Hırsızlıkla ilgili daha önce verdiği hükümleri kıtlık döneminde hafifletiyor.
Hı.
İşte İslam'ın en önemli noktası bu. Kalıpçı bir şey değil.
Tam duruma göre, o ana göre gerekli olan.
Hayatın gerçeğiyle yüzleşebiliyor.
Çok güzel. Evet.
Bu müthiş tarafı. Hayatın gerçeğiyle yüzleşebilen, o yüzleşmenin sonunda yeni bir fikirle devam edebilen bir din.
Dinamik. Abdurrahman Bey, şimdi tam dediğiniz noktada müzik ve musiki aslında ne dersek diyelim günümüzün vazgeçilmezi oldu.
Doğru.
Gençlerimizin kulağında müzikler var ve inanılmaz derecede dinlediğinizde çok absürt kelimelerin barındırdığı, çok böyle değişik tangırtı tungurtu dediğimiz müzikler var.
Doğru.
Bunları dinliyorlar ve etkileniyorlar haliyle. Buraya bir el atmak lazım.
Müsaademe efkardan barike hakikat çıkar demişler. Yani fikirler,
Türkçe konuşalım diyeceğim şimdi ama bu da Türkçe galiba.
Müsaademe çarpıştırma demek.
Evet.
Sadme şeyde.
Çok güzel.
Müsaademeye efkar, efkarlıyım dersin ya.
Evet.
Efkar fikirler demek.
Hı hı.
Yani efkarlıyım demek, kafamda böyle bir sürü fikir var, hepsi karman çorman oldu.
Hı. Ne kadar güzel aslında şey yap, efkar.
Efkarlıyım diye. Türk halk musikisinde, müziğinde falan çok kullanılır bu.
Evet. Hı hı.
Müsaademe efkardan barikayı hakikat çıkar.
Müsaade mi efkar anladım açıkladığınız için. Fikirlerin çatışmasından
Çatışmasınlar. Barikada berkten geliyor.
bereket mi?
Berk, şimşek.
Berk. Hı, şimşek.
Evet. Hakikat zaten anladınız.
Hı.
Hakikat şimşeği çıkar veya çakar veya doğar.
Hı hı. Çakar. Tamam.
Çeşitli şeyleri var, versiyonları.
Hı hı.
Şimdi benim hep şöyle istediğim bir ilmi münazara, tartışma, müzakere usulü ki Osmanlı sultanları bunu yapmış.
Hı hı.
Belki mesela toplumu idare etmede başarılarından biri de bu olabilir.
Hı hı.
Farklı fikirdeki ilim adamlarını karşılıklı oturtmuş.
Tabii.
Kendileri de oturup onu seyretmişler.
Evet. Onlar tartışmışlar.
Tabii. Padişah bir taraf belirtmiyor veya yönetenler diyelim, yani devleti yöneten bir fikir belirtmiyorlar.
Belirtmedi. Evet.
Yiyorlar, içiyorlar ve münazara devam ediyor.
Hı hı.
O ona sertleşiyorlar, bilmem ne yapıyorlar ama böyle seyrediyor şeyde.
Hı hı.
Ve bunları ara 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 hep yapmışlar. Bence müzik, musiki konusunda da bizim ilim adamları, ulemamız bunu yapmalı.
Yapılmalı. Hı hı.
Psikologlar da kesinlikle dahil olmalı.
Evet.
Çünkü din bir şeyi niye yasaklar ve niye yasaklamaza baktığımızda sıhhat, sağlık vesaire gibi bir sürü
Hı hı. Tabii bir hikmeti var. Muhakkak var.
durumlar ve şartlar da var.
Hı hı.
Şimdi bu bağlamda baktığınızda müzik, musiki bağımlılığı da bir rahatsızlıktır.
Tabii.
Tedavi edilmesi gereken bir şeydir. Yani bir tıngırtısız yaşayamıyor adam mesela. Her an, her şeyde.
Hı hı. Evet.
Bu sefer o tını sürekli bir tınının içine farklı tınılar, farklı bilgiler yüklenmeye başladığında çok kolay yönlendirebilen bir insan formatına gelebiliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Hayat şekli olmuş onunla.
Evet, yani beyin çalışmıyor.
Hı hı.
Müzik esasında müzik ruhun gıdası demişler. Beynin değil.
Hayatının ritmini müzik ritimlerine bağlamış ve onunla hareket ediyorlar galiba.
Evet. Onunla hareket ediyor, onsuz duramıyor.
Evet.
Her şeyin yeri, zamanı var.
Evet.
Müziğin de, musikinin de var. İnsan efkarlanır, sıkıntıya girer.
Hı hı.
Belki caiz denmedikleri bir müziği bile dinleyebilirsiniz. Çünkü ruh halinizdir sizin.
Hı hı.
O anki şeyde. Ondan sonra çok dindarsanız ya bunu keşke yapmasaydım dersin. Ama ne olursa olsun müzik hayatın içinde.
Evet.
Her şartta içinde. Bu içinde olan bir şeyi de bundan istifade etmek lazım. Niye? Çünkü biz İslam yok bakarsanız doğuşu ve gelişmesi itibariyle bu konuya da önem verilmiş.
Evet.
Ezanı Bilal Habeşi okutturmuş Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
Niye Bilal Habeşi? 5 vakit onu duyduklarında insanlar sedanın hoşluğu ile de Mutluluk hissetsinler o an.
Hı hı.
1400 yıldır kesilmeden geliyor.
Evet.
Şimdi ben sana sorayım. Hep sen bana soruyorsun, bu sefer ben sana sorayım.
Hı hı.
Bizim İstanbul ezanı vardır. Bir de genellikle arka mahalle ezanları vardır. Yani oradaki müezzini dinlediğinde ne hissediyorsun? Bir İstanbul ezanını dinlediğinde ne hissediyorsun? Veya buna işte Kahire ezanı, Medine ezanı da diyebilirsin.
Evet.
Yani böyle su gibi akan, bir de böyle biraz taklit yapayım diye veya anlaşılmayan bir tınıyla gelen ezandan ne anlıyorsun?
Hı hı.
Buyurun Lokman Bey.
Şöyle kısa ve öz bir şekilde cevap veriyorum. Yani aslında insanın ezanlar, sabah ezanı, öğlen ezanı, ikindi ezanı her birinin farklı makamları var. Bizim kültürümüz gerçekten çok harika. Her birini ayrı makamlarda okumuşlar. Yani bir kere ben İstanbul ezanlarını çok gerçekten beğeniyorum. Hele hele o dediğiniz tarzda okunanları beğeniyorum. Biz üniversitede okurken o tarz biraz önce taklidini yaptığınız tarzda okuyanlar için yokuş yukarı çıkmaya çalışan bir araba ama motoru da yetmiyor, zorlanıyor. Ama gerçekten irrite etmeye başlıyor insanı.
Bu Dodge kamyon derlerdi, evet.
Evet, irrite etmeye başlıyor, dinlemek istemiyorsunuz açıkça. Ezanı güzel okuyan insan da Müslüman olmayanı Müslüman yapıyor. Ve ben ikindi ve yatsı ezanına bayılırım mesela. Özel olarak, özellikle mesela. Çünkü makamları, onun musikisi çok etkiler beni.
Yani efendim biraz cüretkar bir tarif olacak. Ezan sizin kulağınızı tırmalamayacak.
Evet.
Aksine ruhunuzu okşayacak.
Ruhunuzu bu kadar. Çok güzel.
Evet.
Evet.
Şimdi böyle okuyamıyorsanız buradan da müezzinlere seslenelim. Ders alın abicim. İnsanları günaha sokmayın.
Evet, imkan var günümüzde bir de.
Hele bir de böyle orta dindar kesimde veya dindar olmayan kesimde ki insanlar özellikle buna tepki gösteriyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani ezan insanları rahatsız etmek için değil.
Evet, tam tersine rahatlat.
Aksine ruhlarını okşamak için. Çünkü bir çağrı.
Güzel okunduğunda öyle rahatlatıyor gerçekten.
Tabii çağrı sizi sevdiğinize gidersiniz.
Evet. Doğru.
Sevdiğiniz bir şeyin çağrısı sizi heyecanlandırır.
Hı hı.
Sevmediğiniz bir şeyse ya bu ne ya dersin.
Evet.
Onun için işte medeniyetimizi farklılaştıran bu. Bana Hindistan'dan bir çok sevdiğim bir dostum, oradaki önemli bir kanaat önderi bir ricada bulundu. Dedi ki biz Hindistan Müslümanları olarak dedi azınlıktı. Gerçi onların azınlığı da bir acayip oluyor da 300 milyon mu ne Müslüman var.
Hı hı. O evet. Az.
<laughs> Dedi ki bizde dedi seda yok dedi şeyde. Terennüm ezanda kısmı çok zayıf dedi.
Ezanda mı? Hı.
Böyle ilginç bir şey var dedi. Sihlerle, Hindularla şey yapıyoruz dedi. Tatsızlık çıkıyor dedi. Ama ben dedi İstanbul'a geldiğimde, Medine'ye gittiğimde dedi, ezan okunduğunda dedi rahatlıyorum dedi.
Hı hı.
Tabii muhtemelen o arka mahallelere bizim girmemiştir.
Evet. Evet. Ama bizim son zamanlarda da o eğitimler verilmeye başlandı.
Şimdi ve dedi ki Türkiye'den birileri gelse veya Hindistan'dan buraya müezzinler yollasak da eğitim verseniz dedi.
Hı hı. Adı ne olmalı? Ezanı okuma yarışması demiyorlar. Ezanı güzel okuma yarışması diye. Yarışmanın adı var böyle.
Güzel, evet.
Ezanı güzel okuma.
Şimdi ben çocukluğumda işlerimiz dolayısıyla Suudi Arabistan'a çok gidip geldiğimizde bir Medine ezanı vardı.
Hı hı.
Mekke ve Medine gerçekten çok güzel ezan okunurdu.
Evet.
Bir de orada bir bölgesel, mahalli bir ezan var.
Ezan var. Hı.
Ezan mı okuyor? Yangın var çabuk buraya gelin mi diyor? Ağıt mı? Belli değildi.
Belli değil.
Şimdi onu değiştirdiler. Afrika'da var bazı yerlerde.
Hı.
Böyle filan diye böyle anlaşılmayan bir şey.
Evet, anlaşılmıyor.
Zaten ne dediğini anlamıyorsunuz. Ha, ezan okunuyor diyorsunuz. Yani çağrı var diyorsunuz.
Evet. Bu çok önemli yani. Ezanı güzelce okumak.
Peki şimdi ne oldu? Şimdi herkes gayet güzel bir şekilde bir terennüm içerisindeler. Ruhunuzu okşuyor sizin. Yani hiç namaz kılmayabilirsiniz.
Hı hı.
Ama o ezanı dinlediğinizde namaz kılasınız gelir.
Evet. O yüzden Bilal Habeşi okutuyor ezanı.
Öteki de dinlediğinde ya bunlar ezanı böyle okuyorsa imamın arkasından kim bilir nasıl ses geliyor diye hiç camiye yaklaşmıyor.
Evet. Evet.
Şimdi hemen buralardan tekrar gelirsek müzik caiz mi? Yani müzik zaten din içerisinde olan bir şey. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kervan giderken Enceze isimli sahabinin hayvanları, develeri, atları daha rahvan yürümeleri için musikisine, terennümüne ses çıkarmamış.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hatta biraz yavaşlat, biraz çoğalt vesaire diye evet ritim konusunda müdahale etmiş.
Hı. Ritim veya evet, evet.
Ama bu caiz değil vesaire diye bir şey söylememiş.
Hı.
Zaten bizim işte kavaldı, şuydu, buydu, o çoban hayvanları, yani esasında
Evet, evet. Hayatımızın içinde zaten bizim müzik.
canlıların hepsi sesten etkileniyorlar.
Etkileniyorlar.
Pirinç veya bitki deneyleri var.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Yapmışsındır sen de, yapmadıysan da yapılanı görmüşsündür.
Yaptık, yapabilirler bu arada izleyicilerimiz de.
Evet, evet. Yani müziği, hoş olan müziği, helal olan müziği, tatlı müziği o bitkiye günlerce muhatap kılıyorlar.
Hı hı.
Geriye doğru gidiyor. Diğer türlü yaptıklarında da Kur'an-ı Kerim, ilahi veya güzel sözler, tatlı bir sedanın olduğu bir musiki, müzik dinletiliyor bitkiye.
Hı hı.
O bitki olumlu yönde gelişme gösteriyor.
Evet.
Şimdi bu net bir şey. Yani bakın hadi insanları geçtik.
Hı hı.
Hayvanları zaten biliyoruz. Bitkide bile sedanın, sesin, terennümün etkisi var.
Bitkide bile. Evet.
Böyle bir alanda bunu alıp böyle rafa koyayım, haramdır, caiz değildir demek, kararı dinleyici, izleyicilerimiz versinler.
Kısa yoldan kaçmak aslında. Evet. Doğru. Yani caiz değilin çok güzel bir şekilde açıklaması artı onun alternatifi olması lazım. Müzik bizim hayatımızda var dediğiniz gibi biz savaşa bile Osmanlı Devleti'nde mehter marşıyla, hücum marşıyla gitmişiz. Her şeyin bir müziği, her şeyin bir ahengi var. Bando dediğiniz bizim Osmanlı Devleti'nden kalma bir alışkanlık.
Evet.
Ondan sonra müziklerin kendi içerisinde bir yılana flütle üflersiniz ve onun ritmini çok iyi ayarlamanız lazım.
Tabii.
Eğer ayarlamazsanız yılan saldırgan hale geliyor. Ayarlarsanız sakinleşiyor.
Şimdi kaynağından konuşalım.
Hı hı.
Hazreti Peygamber döneminde baktığınızda düğünlerde erkeklerin ve kadınların eğlenmesine müsaade etmiş.
Hı hı. Hı hı.
Def çalmalarına, o günün müzik aleti olarak def çalmalarına, bir takım tını tıngırtı ile oynamalarına, eğlenmelerine müsaade etmiş.
Hı hı. Evet.
Şimdi biz düğün yapıyoruz. Düğün mü taziye mi tam anlaşılmıyor.
Belli olmuyor. Belli olması gerekiyor aslında.
Belli olmuyor. Yani düğünde, toyda insanların yüzü gülmeli.
Tabii.
Birbirleriyle kucaklaşmalı, sarılmalı. Yani böyle düğün hayra giden bir yolun mutluluk anıdır.
Hı hı. Evet.
Bu mutluluk anı kutlanır.
Evet. İnsanları sevindirici özel.
İnsanlar sevindirir. İnsanlar orada muhabbet edecekler vesaire.
Hı hı. Onu teşvik edici bir müzik olması lazım.
Kadınhan'da çok güzel yapılıyor.
Konya'da.
Yani evet, Konya Kadınhan'da şimdi biz tabii orada ben, babam vesaire, dedem orada doğup büyümedik.
Hı.
Gerçi dedem orada doğmuş ama İstanbul'da büyümüş.
Hı hı.
Ama işte biz de hasbelkader birkaç kere katıldık. Yemek kısmı var. Kur'an-ı Kerim okuma veya böyle 3-5 güzel kelamın sohbetin olduğu kısım var.
Hı hı.
Ondan sonra da biraz daha akşama doğru ilerleyince gençlerin çıkıp halay çektiği kısım var.
Hı hı.
Yani tabii böyle kadın erkek kol kola değil. Belki öyle olanlar da vardı ama benim gittiklerimde erkek erkeğe veya hanım hanıma bir şey vardı.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir baktım da ya dedim ne kadar güzel.
Hı hı.
Yani Allah'ın kelamıyla başlıyorsun.
Evet.
İnsanlara ikram ediyorsun.
Evet.
Ve gençleri de eğlendiriyorsun.
Evet.
Ve hepsi bir ölçü içerisinde.
Önemli olan bu zaten. Bir ölçüye, bir belki kalıba koymak ve o şekilde bir aslında bizim kendi kültürümüzde bir düğün kültürümüzün olması lazım.
Evet.
Bir yas kültürümüzün olması lazım.
Evet.
Karma karışık olmasın. Bu anlamda müziği de belli bir ritme ve belli bir kültüre bağlamak gerekiyor bu anlamda. Çünkü öbür türlü gerçi programımızın da artık sonuna doğru geleceğiz ama yani bizim insanların kulağına vermediğimiz o kelimeleri, o cümleleri müzikle beraber başkaları, başka insanlar çocuklarımızın, gençlerimizin kulaklarına ve ruhlarına veriyorlar zaten.
Evet, işte bu noktada ben tekrar çağrı yapayım. Yani bizim Yusuf Goncagül'e takılıyorum çok.
Hı hı.
Diyorum yani senin işin zor diyorum. Kimi diyor ki sen insanların böyle pop vesaire doğru kaymasını engelliyorsun. Kimi diyor ki sen bu gençleri böyle dini müzik gibi ama dini olmayan müzikle senin yüzünden dinlemeni sağlıyor diye iki taraflı bir muhataplık var.
Hı hı. Hı. Hı hı.
Ama işte şunu düşünmüyor. Yani Yusuf'u takip etmezse başkasını takip ediyor. Şimdi başkanın isimlerini saymayalım.
Doğru. Yusuf takip eder, Joseph'i takip eder veya <laughs> bilmiyorum.
Yani <laughs> eyvallah Joseph diyelim.
<laughs>
Şimdi konserler yapıldı.
Evet.
Hiç baktın mı son bir yılda konserlere? Katılanlardaki muhafazakar görünümlü,
Evet, evet, evet. Ama iç açıcı değil yani maalesef. Evet.
yani sen çocuğu gırtlağına çök vesaire ne fark ediyor ki?
Tabii, tabii, tabii. Hı hı. Hı hı. Evet.
O tık diyor 2 saatliğine gidiyor ve geliyor. Yani onun için burada eskiden hatırlarsan şeyler vardı. Yine konserler vardı.
Evet.
Ama oradaki gündem, konu, kelimeler vesaire hepsi bambaşkaydı.
Hı hı.
Manevi bir terennüm vardı, bir idealizm vardı.
Ruh dinleniyordu orada yani aslında.
Yani Necip Fazıl'dan feyz almış, Karakoç'tan feyz almış bir müzik vardı orada.
Hı hı.
Şimdi mesele budur.
Yani genci o müzikle de hoplatırsın, o kelimelerle de hoplatırsın, başka kelimelerle de hoplatırsın.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü genç hoplamak ister. Bununla başa çıkamazsın.
Delikanlı diyoruz. Boşuna demiyoruz.
Delikanlı abi. Yani ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müsaade ettiği bir alanı sen nasıl kapatırsın?
Hareketli olacak. Evet. Evet. Tümüyle kapatmamak lazım. Aslında bir aralık bırakmak lazım.
İşte bu konuya biraz eğilmek lazım, bu konuya dertleşmek lazım, yüzleşmek lazım.
Onu da günde uyarlamak lazım.
Dertlenince insan doğum yapar.
Evet.
Fikri doğumlarda dertle çıkar.
Hı hı.
Dertsizken hiçbir şey, çünkü bir şey düşünmeye, uğraşmaya ihtiyacın yok.
Evet. Peki. Çok teşekkür ederiz Abdurrahman Bey.
Biz teşekkür ederiz. İnşallah. Tabii söylediklerimizi lastik gibi bir tarafa çekenler <laughs> olabilir ama
Çok giriş... <laughs> Evet. O olabilir. O tamamen izleyicilerimizin tamamen kontrolünde ve saygı duyuyoruz. Yani baş üstüne ne derlerse kendi dünyaları ve ruhlarıyla alakalı.
bunları da konuşmamız lazım.
Evet. Bir daha konuşmamız lazım bu arada.
Konuşalım.
Bunun da çünkü daha girişini bile yapmadık.
Konuşalım inşallah. Ya ben de böyle zaten dikkat ettiyse çok kelimeleri seçerek konuştum ki arada bir şey yapmayalım diye.
Evet. Evet.
Mayınlı tarlaya girmeyelim.
Evet, netameli bir konuda gayet dikkatli bir şekilde ilerlemiş olduk ama devamı gelmeli bence.
Doğru. Eyvallah.
Çünkü geniş bir konu. İnşallah ilerleyen zamanlarda değiniriz.
Eyvallah.
Kıymetli dostlar, değerli Erkam Radyo dinleyicileri, kıymetli Erkam TV izleyicileri, bir Kültürden İrfana programının da burada sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim. Hoşçakalınız.